Hepinize merhaba arkadaşlar. Yılın son videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şöyle bir tane karar aldım. Bu karar için çok üzgünüm. Mecburen bunu yapmak zorundayım. İstesem de istemesem de. <sighs> Hazır mısınız? Ben YouTube'u bir yıllığına bırakıyorum. Gerçekten de. Yoruldum mu dersiniz? Hayır. Bırakmak zorundayım yani. Desem de inanmayın arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi yeni yıla gireceğiz saat e, saat tam on iki sıfır sıfırda. Bunun için çok heyecanlıyım. Ve sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle kozalaklarım var ve ben bunların yarısını boyamaya başladım. Ne kadar güzel, bakar mısınız ya? Kozalaklar arkadaşlar. Ben fotoğraf çekmeye çalışıyordum böyle. İki tane boyayacağım. Belki üç tane de olabilir, bilmiyorum. Ama boyayacağım. Yani tam da yeni yıl süsleri olacak. Arkadaşlarıma vereceğim, bir de kendim için şey yapacağım. Hadi o zaman şimdi boyamaya geçelim. Arkadaşlar hiçbir şekilde durdurmayacağım. Böyle bir tane boyam var. Kesin telif hakkı yiyeceğim ya. Of. Neyse. Böyle bir tane boyam var. Fırça olarak ise şöyle iki tane fırçam var. Şöyle. İkisi aynı ton zaten. Şimdi o zaman biz bunları boyamaya başlayalım. Yılın son videosu da arkadaşlar ne olabilir? Tabii ki de yılbaşı ile ilgili bir şey olabilir. Bu arada bu yıl sizlerle beraber ilk yılbaşımız. Nasıl bir duygu? Bilmiyorum ama. Bu arada bunu da bir yerde gördüm. Bu sanki biraz daha çıkmıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya devam edebiliriz. Ay boya oldu fullden, neyse. Şöyle tutalım ve yapalım. Böyle. Ay kameraya bakacağım diye yanlış yere boyuyorum. Şöyle. Ha, olmuyor. Bu arada bunu saat akşam yüklemem gerekiyor. Ve saat kaç biliyor musunuz? yedi yirmi. Gerçekten de. Ve bugün akşam yılbaşı. Bir de bundan iki tane daha yapacağız. Bu arada arkadaşlar ben biliyorum ki böyle bir dakika falan filan şeylerde onu stories yapıyor YouTube. Ondan dolayı iki dakika olmuş zaten şu an, çok şükür. Ben hemen o zaman boyayıp geleyim. Siz de çok fazla tutmayın. Bu arada altı böyle kalacak. Ay düşüyordu. Bu da böyle oldu. Şimdi diğerlerine geçelim.
Evet arkadaşlar, ben tam tamına dört tane yaptım. iki tane arkadaşıma, bir tane bana, bir tanesi kardeşime olmak üzere dört adet yaptım. Nasıl olmuş lütfen yorumlara yazın. Öyle işte arkadaşlar, başka yılbaşı ile ilgili ne yapabilirim? Tabii yılbaşı yaşamaz, yine de yorumlara yazarsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman bir yıl sonra yani seneye görüşürüz.